Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz Instagram storylerine müzik ekleme özelliği geldi. Ben de şimdi bugünkü videomda Instagram story'nize müzik nasıl eklenir onu anlatacağım. İstediğiniz müziği seçebiliyorsunuz veya müzikler arasından seçebiliyorsunuz. Ben şimdi telefonumu başlatıyorum arkadaşlar. Sağ veya sol tarafa yansıtacağım telefonun kamerasını. Evet, başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle Instagram'ımızı açtık arkadaşlar. Bu Instagram sayfamız. Instagram sayfamız. Storylere geliyoruz arkadaşlar. Hikayeye. Şimdi bir hikaye seçiyoruz. Hikayemizi seçeceğiz. Şöyle ben bakayım, bir tane fotoğraf seçiyorum hikayem için, deneme amaçlı. Evet, fotoğrafım bu oldu arkadaşlar. Hikayeme ekleyeceğim fotoğrafım bu oldu. Çok önemli değil fotoğrafın şeyi. Şimdi şurada müzik eklemek için arkadaşlar şu sağ tarafta gülen bir yüz var arkadaşlar. Sağ tarafta. Yuvarlak olan değil, kare şeklinde olan. Ona basıyoruz. Buradan müziği seçeceğiz arkadaşlar. Buradan müziği seçeceğiz. Müziği seçtim arkadaşlar. Şimdi burada istediğiniz müzik çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstediğiniz müzik çıkıyor. Buradan isterseniz istediğiniz müziği seçebilirsiniz bu listedekilerden. İsterseniz de şurada müziklerde ara var üstte. Oradan istediğiniz müziği seçebilirsiniz. Şimdi ben telif olmaması için telifsiz bir müzik bulmaya çalışacağım. Siz tabii ki istediğiniz müziği seçebilirsiniz. Şöyle ben bir müzik bulmaya çalışıyorum. Telifsiz. Evet, bir tane buldum arkadaşlar. Evet. Müziğimiz burada. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle biraz sesini kapatacağım. Şöyle bir şey var. İstediğimiz sözün istediğimiz yerini seçebiliyoruz. Bakın şurada bir A işareti var gördüğünüz gibi. Veya şuraya bastığımızda böyle bir şey çıkıyor. Müziğin ismi çıkıyor. Şu kısma çıktı, bastığımızda müziğin kapağı çıkıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız burada? Şunu seçeceğiz. İşte burada yazıların kalitesi, karakteri değişebiliyor. Şimdi bakın müzik devam ederken yazılar yazıyor. Bunu istediğimiz yere parmağımızla tutarak arkadaşlar, parmağımızla tutarak müziğin istediğimiz kısmındaki yazıları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Diyelim şöyle yaptım ben. Şuradan bir kısım seçeyim. Bakın.
Müzik devam ederken aynı zamanda sözler de yazıyor arkadaşlar ekranımızda. Fotoğrafımız üzerine, story'imizin üzerine bu şekilde yazıları da ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada işte yazıların diğer sol tarafa bastığımızda yazıların büyütüp küçültebiliyoruz yazıları. Gördüğünüz gibi. Yani ben küçük bu yazıyı beğendim. Bunu yapacağım. İstediğimiz kısmını seçtik arkadaşlar. Şurada parmağımızla bakın. Şu kısma dokunduğumuzda, parmağımızla şu kısma dokunduğumuzda, şöyle de göstereyim ben. İstediğimiz müziğin istediğimiz bölümlerin yazılarını fotoğrafın üzerine getirmiş oluyoruz bu şekilde. Sonra yanındakine bastım arkadaşlar. Oynat tuşu var. Oynat tuşuna bastığımızda oynuyor zaten müzik. Bitti diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da fotoğrafımız üzerinde, hikayemiz üzerinde müzik akarken aynı zamanda sözler de geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan gönder dediğimizde de paylaşıyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.